Merhabalar, örnek 2.12. Şekil 2.42A'da gösterilen devrede I ve V'yi bulun. 3 ohmluk dirençte harcanan gücü hesaplayın. Şimdi A'yı vermiş. Ne yapalım? Öncelikle şurayı bir eşdeğer direncini bulalım. Yani şöyle 6 ile 3'ün eşdeğer direnci 6 çarpı 3 bölü artı artı 3'ten 2 ohm olarak bulursunuz. 2 ohm olarak gelir. Şimdi burayı toprağa bağladığımızda burası 0 ise 0 voltsa burası V0 volt. Yani şura eksi 0 ise artı olan V0 volt. Buranın tamamı V0. Yani A ile B arası V0. Dolayısıyla B noktası 0 voltsa A noktası V0 volt. Şimdi I akımı nedir? I akımı V bölü R eştir. V 12 volt. R eş de 2 ohm, 4 ohm seri toplanır 6 ohm. 12 bölü 6'dan 2 amper gelir. Demek ki I 2 amper. I'yi bulduk 2 amper. V dediğimiz V0 olacak burası. V0 da buradan akan akım 2 amper. 2 ile çarptınız 4 volt. V0 da 4 volt olarak gelir. 3 ohmluk dirençte harcanan güç. Yani bunu soruyor. Şimdi buradan biliyoruz ki burası 4 volt ve 0 üzerinde 4 voltluk bir gerilim var. Güç neydi? V kare bölü R'den bulunabilirdi. Ya da I kare R'den. V kare bölü R'den niye yapıyorum? Çünkü V0'ı biliyorum. V0 4 volt. 4'ün karesi bölü R'si de belli. 3. 16 bölü 3 ohm olarak gelir. O da 5.33 watt olarak yazılabilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.